Herkese yeniden e, mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Ben çocuk doktoru Doktor Mahir Tanrıverdi. Bugün yine size e, ilgi çekici bir konudan bahsedeceğim. Neden bahsedeceğim? E, çocuklarda e, idrar yolu enfeksiyonu geçiren çocuklarda işte hocam ultrason gerekir mi? Hangi çocuklara ultrason gerekir? Ultrason şart mı? E, çekilse ne olur? Çekilmese ne olur? Zararı var mı? E, bu konudan biraz bahsedeceğiz. Yani çocuklarda idrar yolu enfeksiyonu geçiren çocuklarda ultrason çektirmeye gerek var mı? Aslında bu söylediğimiz çocuklar için söylediğimiz konuların çoğu yetişkinler için de e, geçerlidir. Onu söyleyeyim. Yani çocuklar açısından açıklayacağımız bu konuların e, vereceğimiz cevabın çoğu yetişkinler için de geçerli. E, konuyla ilgili gene kafanıza takılan bir şey olursa videonun alt kısmına yorum olarak yazabilirsiniz. Evet, şimdi çocuklar söylediğimiz gibi hem kız çocukları hem de idrar çocuk, erkek çocukları e, idrar yolu enfeksiyonu geçirmeye e, geçirebiliyorlar, öyle söyleyeyim. E, peki hocam hangi durumlarda idrar yolu enfeksiyonu geçirildiğinde çocuğumuza ultrason çektirmek gerekiyor? Şimdi e, burada özellikle ultrason çekilmesini gerektiren birkaç tane konu var. Bunlardan bir tanesi eğer idrar yolu enfeksiyonu çok sık tekrarlıyorsa. Yani bir çocuk işte bir ay arayla, iki ay arayla, işte iki kere, üç kere, dört kere idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa e, burada mutlaka bir ultrason çekilmesini öneririz. Neden? Çünkü bu tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarına neden olan altta yatan bir böbrekte genişleme olabilir. Böbrekte idrar reflüsü dediğimiz idrarın geriye kaçma durumu olabilir. E, bunun dışında e, böbrekte kum gibi şeyler, e, bazen ufak taşlar görülebilir. E, böbrekte işte üretrayla ya da işte e, üriner sistemle ilgili başka patolojiler olabilir. Bu da ancak ultrason gibi görüntüleme yöntemleriyle ortaya çıkar. Dolayısıyla eğer tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu varsa e, bu çocuklarda ultrason çektirmek oldukça faydalı e, olacaktır. Peki hocam başka hangi durumlarda ultrason öneriyorsunuz? Bir başka önemli nokta mesela yeni doğan bebekler. Yeni doğan bebek ne demek? İşte bir ay ve altın, yani daha bir ay olmamış bebekler. Yani yirmi günlük, yirmi beş günlük, on günlük, on beş günlük bir bebek eğer idrar yolu enfeksiyonu geçirirse e, bu çocuklarda gene mutlaka idrar yolu e, bu çocuklarda da mutlaka ultrason çekilerek böbreklerinin değerlendirilmesi, işte kum, genişleme, böbreklerde problem, işte üriner sistemde problem var mı yok mu ultrason ile değerlendirilmesi e, gerekir. Başka hangi durumlarda ultrason önerir? Bir de idrar yolu enfeksiyonu eğer ağır, şiddetli geçiyorsa, yani piyelonefrit dediğimiz durum ortaya çıkıyorsa, bu ne demek? Yani idrar yolu enfeksiyonların bir kısmı hafif enfeksiyonlardır. Biz buna sistit diyoruz ki mesane ile ilgili enfeksiyonlar. Sistiti olan işte insanlarda, çocuklarda, yetişkinlerde genellikle sadece işte sık idrara çıkma, idrar yaparken yanma gibi belirtiler vardır. Hafif belirtiler vardır. Ancak şiddetli idrar yolu enfeksiyonu varsa, yani böbrekler de etkilenmişse, piyelonefrit diyoruz biz bu duruma. Bu durumda genellikle e, idrar yolu enfeksiyonu belirtileri içerisinde işte ateş, kusma, şiddetli karın ağrısı gibi belirtiler de vardır ki böyle bir durum varsa, yani çocuğunuz idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorken ateş, kusma buna eşlik ediyorsa bu durumda muhtemelen piyelonefrit geçiriyor demektir. E, genellikle bu durumlarda da, yani ağır idrar yolu enfeksiyonlarında da ultrason çekilerek gene böbreklerde taş, kum, genişleme ya da başka anatomik bulgular, patolojiler var mı değerlendirilmesinde fayda var. Dolayısıyla söylediğimiz gibi yani e, bu saydığımız üç neden İşte küçük bir ayın altındaki bebeklerin idrar yolu enfeksiyonu geçirmesi, sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonunun geçirilmesi ya da idrar yolu enfeksiyonunun ağır ve şiddetli şekilde geçirilmesi ultrason çektirilmesi açısından önemli. Bu durumlar varsa mutlaka ultrason çekilmesi gerekir. Ancak bunun dışındaki durumlarda da gene çocuk doktorunuz, sizi takip eden doktor uygun görürse gene sizi ultrasona yönlendirebilir. E, ultrasonla ilgili gene sık sorulan sorulardan bir tanesi, hocam işte çocuğumuza ultrason çekilmesi istendi ya da çekilmesi planlandı ama işte bizim e, kafamıza takılıyor. E, ultrasonun bir zararı var mıdır? İşte ultrason radyasyon içerir mi? Bebeğimize, çocuğumuza zarar verir mi? E, bu konuda rahat olabilirsiniz. E, ultrason, <clears throat> ultrasound yani e, yüksek e, e, oranda ses anlamına gelir. Yani e, yüksek desibel anlamında gelen ses anlamına gelir. Yani aslında bir ses dalgasıyla yapılan bir işlemdir. Dolayısıyla herhangi bir <clears throat> radyoaktivite içermez, ses dalgalarıyla yapıldığı için çocuğunuza da herhangi bir radyasyon verilmez. E, çocuğunuza da içinde herhangi bir zararı yoktur. Dolayısıyla aslında zararlı bir şey olmadığını şuradan da anlayabilirsiniz. Mesela hamile kadınlar da hemen hemen her kontrole gittiklerinde kadın doğum hekimleri tarafından ultrasonla kontrol edilirler. Zaten zararlı bir şey olsa, ciddi radyasyon içeren bir şey olsa hamile kadınlara ve bebeklerine çekilmezdi. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla eğer ultrason ihtiyacı varsa çocuğunuzun onu yaptırmanız, yaptırabilirsiniz. Bu konuda endişe etmenize e, gerek yok. E, buraya kadar soruları, e, bize gelen soruyu mümkün olduğunca cevaplandırdık. Yine aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. E, bize takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.